Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Fettah ya Rezzak. Bugün haya üzerine, edep üzerine ayetleri okuyacağız, anlayacağız. Şu anda bugünkü yaşadığımız yerlerde, kavimlerde bir bakıyorum, bütün dünyada haya, edep diye bir şey kalmamış. Milyonda bir, artık yüzde bir, binde bir değil, milyonda bir insanlar kendini koruyor. Milyonda bir. Şimdi bakın, Allahu Teala Nuh kavminin başına ne getirdi? Bak, Araf suresi, Kur'an-ı Kerim'i iyi dinleyin. seksen birinci ayetten başlıyor. Gerçekten kadınları bırakıp da şehvetle erkeklere mi yaklaşıyorsunuz? Bak şu anda aynı Lut devri. Erkek, kadın, haya yok, hiç. Kim kime? Yok, siz haddi çok fazla aşan bir kavimsiniz. Bak, haddi aşanların başına ne geliyor şimdi görün bakın. İyi dinleyin. Kavminin ise şöyle demekten başka bir cevapları olmadı. Çıkarın bunları, Lut'u ve taraftarlarını memleketimizden. Çünkü bunlar fazla temizlenen insanlarmış demekten başka bir şey olmadı. Bana ne diyor diler? Şu anda ben de diyorum. Edepli olun, örtülü olun, örtünün. Ne diyorlar bana? Sen çok temizlenmişsin. Bak Lut kavmi ne de? Lut peygamberin Lut kavmi ne demiş? Bunlar çok temizlenmişler. Biz de onu ve ehlini kurtardık. Bak Allahu Teala kimi kurtarıyor? Demek ki yaş kuru beraber gitmiyor. Allah Lut peygamberi ve beraberindekileri kurtarıyor. Diğerlerine ne yapıyor? Ancak karısı kalıp yere geçirenlerden <clears throat> kafirlerden oldu. Bak kendi hanımı kafirlerden oluyor. Demek ki Allah'ı dinlemeyen, peygamberi dinlemeyen, Kur'an'ı dinlemeyen, Allah'ın emrini dinlemeyen Allah demez bu peygamberdir, bunun karısıdır, bu bunun çocuğudur. Küfürdekileri kafirlerle beraber götürür.
Ve onların üzerine bir azap yağmuru yağdırdık. Bak, hep rahmet yağmuru değil, bir de azap yağmuru var. İşte bak günah işleyenlerin sonu nasıl oldu? Bak günah işleyenlerin, bak Allah ne diyor? Günahkar günah işleyenlerin. Hoca ne diyor size? Hepimiz günahkarız bak. Günahkar kavim kafirdir. Günahkar ebedi cehennemdedir. Ve onların üzerine bir azap yağmuru yağdırdık. İşte bak günah işleyenlerin sonu nasıl oldu? Bakın bunlardan ders alın, ders alın. Ben hayret ediyorum. Gerçekten düşünüyorum. Ya bir insan kendini hayvana benzetir mi? Hadi Allah'tan korkmuyorsun, tamam. İnsanlardan da utanmıyorsun. Yüzünün perdesi de gitmiş, tamam. Hepsini bıraktık bu yana. Ama senin ismin insandır. Ya insan bir insanlığından utanmaz mı? Oranı buranı neye açıyorsun? Çırılçıplak çarşılarda geziyorsun. Yani sen Allah'a meydan mı okuyorsun? Sen hiç mi Allah'ı dinlemiyorsun? Peki sana rütbe mi veren olur? Senin faydan nedir? Karın nedir? Maddi manevi ne karın var? He? Bakın. <clears throat> Yine Mümin Suresi beşinci ayette Allahu Teala ne diyor? Müminler için diyor bunu. Müminler. Yani Allah'tan korkanlar, takva sahipleri bizlere diyor. Ve onlar ki erzlerini, iffetlerini korurlar. Bak, demek ki erzlerini, iffetlerini korumayan nedir? Kafirdir. Günahkardır. Günahkar zaten kafirdir. Allah diyor. Bak yine Mariç suresi yirmi yedinci ayette Allahu Teala şöyle emrediyor. İyi dinleyin. Ve onlar ki Rablerinin azabından korkarlar. Bak. Demek ki Allah'tan korkan mümin takva açılıp saçılmaz deniz yelkeni gibi. Toyda oynamaz, dans etmez o kadar milletin önünde. Biraz hayası olur, perdesi olur, terbiyesi olur.
Korkarlar. Çünkü Rablerinin azabından emin olunmaz. Bak, Allah'ın azabından emin olunmaz. Her an başınıza azap gelebilir. Zaten çoğu hasta, perişan, azapta, dertli, kederli. Ya. Çünkü Rablerinin azabından emin olunmaz. Ve onlar ki erzlerini korurlar. Bak Allahu Teala ne diyor? O müminler, o takva sahipleri erzlerini korurlar. Demek ki erzini korumayan bir insan, Allahu Teala başka ayette ne diyor? Onlara insan, onlara diyor ki hayvan bile demeyin. Onlar hayvandan aşağıdır. Ya biraz aklımızı başımıza alalım. Artık geçmişteki atalarınızı onu bunu dinlemeyin. Artık biraz bu Kur'an'ı dinleyin. Bu Kur'an'ı dinleyin. Adam ne diyor? Bunlar zaten kafir, günahkar münafıklar. Diğeri ne diyor? Kur'an bahsi ediyorum. Adam ne diyor? İmam-ı bilmeyen kim böyle demiş, böyle demiş. Ya Allah gibi bilen var mı? Sen Allah'ı dinlemiyorsun. Allah seni azaplandırsa sen ne yapabilirsin? Kur'an'da her şey var mı? Yani Allah bilmiyor, sen mi biliyorsun? Tabii ki var. Namaz var mı? Ya eksik mi görüyorsun? Sizi Kur'an'ın dışındakilerle kandırıyorlar. Kanmayın, kanmayın. Aklınızı kullanın. Allah aşkına bir düşünün. Adam, kızı adamın yanında çırılçıplak, yahu senin gözün yok mu? Sen hiç görmüyorsun Allah aşkına ya. Diğer tarafta adam kendi öz eşini, karısını Face'te, Instagram'da, WhatsApp'ta, durumda atıyor, paylaşıyor. Bu kadar dünyadaki sapıklar, sapkınlar hepsi bakıyor. Bir kendinize gelin Allah aşkına ya. Bir düşünün. Hocam biz hangi devirde? Biz ne devirdeyiz? İşte Lut devri size okudum. Ya kendinize gelin, insan olun, mümin olun, takva olun. Ya da siz bilirsiniz. Vesselam.